Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bu kısa videomuzda biliyorsunuz bugün itibarıyla kayıt yenilemeler, ilk kayıtlar başladı. Bununla alakalı özellikle sizlerden gelen sorular üzerine aramıza katılan yeni öğrenci kardeşlerimiz oldu. İlk kayıt nasıl yapılır? Kayıt yenileme nasıl yapılır? Yani aslını sorarsanız o kadar kolay, o kadar basit ki birazdan açıklayınca sizler de bana hak vereceksiniz. Zira konuya geçmeden önce birkaç duyuru yapalım. Bu akşam saat yirmide canlı yayında oluyoruz. Biliyorsunuz canlı yayınlarımız artık yeni bir seriye geçtik. Açık öğretim fakültelerdeki bölümleri anlatacağımız, bu bölümlerdeki puanlamalara bakacağımız detaylı bir şekilde biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılı hedeflerimiz var. O sebeple herkes canlı yayınları çok iyi bir şekilde takip etsin. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hadi videoyu çok fazla uzatmadan nedir bu ilk kayıt, nedir bu kayıt yenileme, nelere dikkat etmeliyiz? Hep birlikte şunu bir istişare edelim. Öncelikle hangisinden başlayalım? Hadi kayıt yenilemeden başlayalım. Kayıt yenileme işlemi için ne yapmamız gerekiyor? Özellikle tekrar edeceğim, yeni katılan kardeşlerimiz var. Yani ilk dönem, bir önceki dönemde sınava girdiler, online sınava tanıştılar ama bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Hiç video uzatmaya gerek yok. Kardeşler Allah aşkına ya, kurbanınız olurum ya. <laughs> Kayıt yenilemek için neye ihtiyacımız var? elli T L paraya ihtiyacım var. Bir de Ziraat Bankası, Halkbank veya Vakıfbank. Bu üç bankamızın bir tanesinin A T M'sine ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Olay bu kadar basit ya. Yani bunu saatlerce, bunu dakikalarca anlatmanın lüzumu yok. elli T L'ni alıyorsun güzel kardeşim. Gidiyorsun A T M'ye. Orada zaten ilgili ekran seni karşılayacak Milli Eğitim ödemeleri diye. Oradaki adımları izliyorsun. elli T L'ni yatırıyorsun. Kaydın otomatikman bir gün sonra zaten yenileniyor. Peki şu meşhur soruya gelelim. Hocam kayıt yenileme için Halk Eğitim Merkezi'ne gitmeye gerek var mı? El cevap yok kardeşim. Birazdan resmi yazıyı paylaşacağım sizlerle. Yani bu bir tercihtir. Bunu açıkladıktan sonra gelelim ilk kayıt meselesine. Sevgili kardeşlerim, ilk kayıtta ise bazı ilk kayıt olması sebebiyle bizden bazı belgeler istenmekte. İşte bununla alakalı da resmi sitede yayınlanmış olan, hemen şuradan göstermek istiyorum. Videoyu çok fazla uzatmayalım. Evet, resmi sitede yayınlanmış olan burada bazı kılavuzlar var. Çok net olmasa da e, ilk kayıt kılavuzu diyor. Yani senden istenen bazı belgeler var. İşte ortaokul mezunuysan diplomanı istiyorlar. Veya normal işte tasdikle, hani lise okuduysan oradan tasdikleme isteniyor vesaire. Yine benzer bir durum, bir sefere mahsus, ilk kayıtlarda bir sefere mahsus halk eğitime gitmene gerek var. Onun dışında Halk Eğitim Merkezi kayıt yenileme sürecinde her sınav dönemi öncesi, bunu soran kardeşlerimiz de var. Her sınav dönemi öncesi mutlaka kayıt yenileme işlemleri yapılması gerekmekte. Şimdi gelelim şu meşhur soruya, yani e, Halk Eğitim Merkezi'ne gitmeye veya o beş T L'yi vermeye gerek var mı? Kayıt yenileme işlemleri Açık Öğretim Lisesi Bilgi Yönetimi Sistemi tarafından otomatik olarak yapılmaktadır.
Ancak kayıt yenileme işlemini Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne yaptıran öğrencilerimiz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne kayıt yenileme sınav ücreti olarak makbuz karşılığında veya banka hesaplarına beş T L yatıracaklardır. Yani ne demek istiyor? Ben efendim elli T L'yi A T M'ye yatırdım. Benim bir an önce kaydımda aktif olmasını istiyorum. O zaman ben ne yapayım? Koştur koştur Halk Eğitim'e gideyim. Halk Eğitim'e bir de beş T L vereyim. Benim kaydım aktif etsin. Aslında bu bunu söylüyor. Halbuki buna gerek var mı? Yok. Zaten bir gün sonrasında efendim kaydın otomatikman sistem tarafından yenilenmiş olacak. Sadece ve sadece elli T L yatırman senin için yeterlidir sevgili kardeşlerim. Bir de örgünde okuyup da, okuyup da e, açık liseye geçiş yapmak isteyen kardeşler, sizler için de karneyi aldıktan sonra geçebilirsiniz. Eğer geçmek istiyorsanız. Karneyi almadan önce geçemezsiniz. Geçmemenizi de zaten tavsiye ederim. Çünkü burada bir dönem kaybı söz konusu ve zaten sistem de buna müsaade etmeyecek. O sebeple acele etmeyin. Zaten sekiz yüz Şubat'a kadar vaktimiz var. Kardeşler akşam canlı yayını herkesi bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.